Sorumluluğumuz büyük. Ürettiğimiz her ürünle üreticilerin günlük işlerini kolaylaştırıyor, hayvanların verim ve süt kalitesini artırıyoruz. Bir süt üreticisinin işine duyduğu saygı, bir markanın işine olan sorumluluğuyla buluştuğunda ortaya dünya çapında bir başarı öyküsü çıkar. Çiftlikten sofraya uzanan bu yolculukta işimize duyduğumuz tutkuyla büyümeye devam ediyoruz. Dünya standartlarında üretim yapan dev bir fabrikaya dönüşmenin gururunu yaşıyoruz. Modern çalışma ortamındaki her bir ekip üyesi müşterilerimizin ihtiyaçlarına odaklanarak uzmanlıklarında en iyi çözümleri sunmak için çalışır. Her şeyin merkezinde ise çiftçimize olan sorumluluğumuz ve onun işine duyduğumuz saygı vardır. Üreticilerin hayallerini tasarlamak işimizin bir parçası. Fizibilite çalışmaları, çiftlik tasarımları ile, anahtar teslim çiftlik çözümleri ile Kurtsan müşterilerine modern hayvancılığın vizyonunu aktarır. Üretimimizin her aşamasını fabrikamızda gerçekleştiriyoruz. Her ürünümüzün arkasında imzamız var. Uluslararası standartlarla akredite olan fabrikamız ISO 9001, TS, CE ve IAC belgeleriyle üretim yapıyor. İnsan hatasını minimize eden imalat anlayışı ile her zaman en kaliteli ürünü sunmayı hedeflemekteyiz.
Kurtsan, sürü yönetim çözümlerinden süt sağım sistemlerine, ahır ekipmanlarından hayvan konfor ekipmanlarına, buzağı bakımından gübre yönetimine kadar geniş ürün yelpazesiyle dünya çiftçisine hizmet eden bir şirketler grubudur. Fabrikamızda sıfır atık politikası, elektrikli şarj istasyonu ve güneş panelleri gibi çevre dostu bir anlayışla gelecek nesillere hesap verebilir bir altyapı kurmaya çalışıyoruz.
70'ten fazla ülkede çiftçilere sunduğumuz güvenilir çözümlerle fark yaratıyoruz. Her bir damla süt bizim için önemli. Aile işletmelerinden profesyonel süt üreticilerine kadar ihtiyaçları analiz ediyor, o çiftliğe en doğru çözümü sunuyoruz.